Dönebileceğim mi?
Dönersin. Döndürmeye başla direksiyonu. Komple döndür, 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 döndür. Bak taşlara dikkat et. Geçiyorsun, evet. Gaza bas. Birazcık. Gaza dokun. Gaza sağdaki. Evet. Hı?
Dönüşü yapabileceğim mi?
İşte. Bak yaptın işte. Devam ediyor.
Her önümdeki.
Yapıyorsun işte oğlum.
Durdurmayı halledebileceğim mi? Fren ortadaki mi?
Fren ortadaki olur. Hop. Dur, stop eder araba.
Ha?
İkinci vitesteyiz bir de. Frene dokunma. Az bir şey gaza dokun. Ha. Tamam, bu hızı güzel. İkinci viteste yirmi kilometre güzel.
Nereye cidden? Nereye?
Düz devam et oğlum. Bir şey yok şu an.
Çıkacağız mı alanda?
Çıkıyor musun şu an? Hayır çıkmıyorsun. Daha buradasın işte.
Biraz düşüren hızı. Dümdüz mü?
Düz devam et.
Dümdüz gidince çıkıyor ama
Hayır çıkmıyorsun oğlum. Devam et. İleride daha yeniden dönüş var.
bayağı iyi sürüyormuş.
Bak orada gördün mü? Bir tane daha boşluk var. Oradan döneceksin şimdi.
Tamam, hazırlanayım.
Sağa çok yanaşma lan. <laughs>
<laughs> Orayı seviyorum ha.
Hadi bakalım sinyalini veriyorsun. He.
Aşağı mıydı?
Aşağı sola döneceğin için sola doğru bastırdık.
Gaza bas.
Bas gaza, bas gaza. Korkma.
Bas bas bas.
Direksiyonu bırak sen şimdi. Kendisi toplanıyor, gördün mü?
Bas gaza bas.
Bas gaza.
Gaza bas. Duracak.
Sinyalle kendini kapattı. Gördün mü?
Hı hı. Bir de ne, ne olur ne olmaz ayağım dursun.
Freni, freni, fren zaten sol ayakla basılmaz. O yüzden sol ayağını öbür tarafa al, da boşluğa koy, boşluğa koy.
Neden? Boşluk.
Hı. Tamam mı? Frene basmak için gazı bırakman lazım. Çünkü sağ ayağınla da frene basıyorsun ondan sonra.
Nereye? Dümdüz mü?
Düz devam.
Burası bitmiş. Bu yol gerçekten böyle değil mi? Yönü.
Evet oğlum ya, boş zaten kullanılmıyor.
Çok bastım gaza.
Trafiğe kapalı yolda sürüyorsun. <laughs>
Neden? Kapalı ki. Çukur. Çukurdan kaçarken doluya tutulan.
Gaza dokun, hızın düştü.
Bas gaza.
Stop edersin. Bas gaza.
Tam ortaladım daha demin o biraz fazla bastım.
Ayağını sabit tutarsan o sallama olmaz, tamam mı?
Hı?
Ha, düştü hızın.
Arkama yaslama.
Ama şimdi bu direksiyon sınavı olsaydı kalmıştı.
Neden?
Emniyet kemerini takmadı.
He?
Dön.
Sinyalini vermedin.
Yavaş yavaş yavaş. Evet, döndür döndür döndür.
<laughs> Evet, bas gaza, bas gaza.
Bas gaza bas gaza bas gaza gitti.
Direksiyonu serbest bırak, o kendini topla.
Ben sinyal, sinyal yönünü unuttum. Ne yapalım?
Gaza bas.
Sen gaza bas.
Lan basıyorum ya.
Önüne bak. Başka şeyler ilgilenme şu anda. Sen önüne bak.
Suya mı girsem? Zaten yıkayacağız yani.
İyice çamur olur. İyice çamur.
Ha, tamam. Suyun dibinde geçtim.
Çünkü o su temiz değil. Çamurlu su, pis su.
Şu andaki topraklardan olur yani. Üç gözüm. Smartlar.
Arttır yolun sonuna kadar. Ondan sonra yolun sonunda ben alacağım. Devam edeceğiz eve.
Bunun sonunda.
Tamam mı? Evet.
Burada da sinyal.
Önüne bakman lazım arabada. Başka yere bakmaman lazım.
Tamam. Tamam. Burada da sinyal vermeye gerek yoktur yani.
Dönmeyeceksin zaten oğlum.
Tamam, dümdüz mü şöyle?
Devam edeceksin.
Tam biraz gaza basam o zaman. Kırklar falan girebiliyor muyum?
kırkı geçmemen lazım ikinci viteste. kırka kadar hareket.
Ne olur ne olmaz.
Yola bak sen.
Toprak mı?
Korkma. Bir şey yok. Ben sana dur diyeceğim. O zaman nasıl durman gerektiğini de söyleyeceğim, tamam mı?
Frenle.
Sadece frenle olmaz. Sadece fren yaparsan. Şimdi önce soldaki pedala bas. Tamamen. Şimdi frene bas. Yavaş yavaş. Bas freni. Soldakini bırakabilirsin.
Tamam.
El freni çek. O, o, o deli ona dokunmayacaksın. Sadece yukarı kaldıracaksın. Bak bıraktım. Yukarı çekeceksin. Ortaya basmayacaksın. Heh, bir, biraz daha çek bakayım, bakayım gücün ne kadar.
Böyle mi?
Ne kadar?
Ne?
Ortaya basma lan.
Ha?
Basma. Yukarı kaldır. Gaza niye basıyorsun? <laughs> Tamam, gücün bu kadar, tamam.
Evet, tamam. Oldu.
Hı.